Değerli izleyenler, kaynak olarak Antonio Guterres Hoca'ya ait A B C D konveks dörtgeninde mevcut açı ve uzunluk dağılımından uzunluklar arasındaki ilgiyi kurmaya, görmeye çalışacağız. A iç açısı altmış derece, B iç açısı yüz elli derece, C iç açısı doksan derece. Köşegenler uzunlukça birbirine eşit olması halinde iki A D eşit altı A B, o da eşittir üç C D bağıntısının varlığını göstermeye çalışacağız. Öğrencilerimizin temel kazanımları ile yapabileceği bir soru. Farklı ispatlar yapılabilir. En sadesini kurmaya çalışalım. Şimdi şurada bir yüz elli derece var. yüz ellinin bütünleyeni otuz olduğundan dolayı A B doğru parçasıyla D C doğrularının kesişimini inşa ederek burada bir üçgene geçebiliriz. Taslak çizimdir. Şöyle D C ile A B'nin kesişimiyle yeni bir üçgen kurmak istiyorum. Buraya artık T diyelim, tepe noktasına. Peki kurduğumuz e, yeni üçgene bakalım şimdi. yüz ellinin bütünleyeni şurada ne vardır? otuz derece vardır. Peki doksanın tümleri doksan olduğundan dolayı artık T tepe açısı altmış derece gelmiştir. Dolayısıyla kurduğumuz e, A T D üçgeni eşkenar üçgen olarak kuruldu, görüldü. Peki şimdi bu e, mevcut yapılarda e, kimlerin nasıl e, uzunluk bağıntısı sahip olduğunu görebilmek için şurada e, otuz, altmış, doksan üçgeninde çalışabiliriz. Burayı temizliyorum. Peki otuz, altmış, doksan üçgeninde çalışmamız halinde şunları yazabiliriz. İşte otuzda uzunluk bir ile orantılıysa doksanda iki ile bunu yazabiliriz. Peki kahverengiyle gösterilmiş doğru parçaların köşegenlerin eşitliğini nerede nasıl kullanırız? Aslında e, dikkatli öğrenciler şunu görebilirler. Burada e, A T C üçgeni ile A T C üçgeni ile e, D A B üçgenleri eş üçgenlerdir. Bu eşliği görmekte zorlananlar için burada eşlik var gerçekten. Biraz derinlemesine düşünürseniz. Bu eşliği göremeyenler için farklı bir çözüm şöyle kurulabilir. Buradan çözüm geliyor ancak ben biraz daha detaylandırmak istiyorum. Şöyle ki T C doğru parçasına bir kat dememiz halinde artık T B doğru parçası da iki kat olarak gelecektir. Buraya iki kat diyebiliriz. Peki şimdi de e, A B doğru parçasının ne olduğunu bilmiyoruz. Aslında orası bir kattır ama oraya bir Manisa diyelim. Burası bir M olmuş olsaydı. Bu kez e, yeni bir eşkenar üçgen kurabilmek için B noktasından tabana A D'ye paralel çizerek yeni bir eşkenar üçgene çalışabiliriz. Şöyle bir paralel çektim. Bunlar artık paralel tabanlar. Dolayısıyla şuraya da bir harf verdim. Buraya da L diyelim. T B L tabela üçgende yeni bir eşkenar üçgendir. Bu eşliği göremeyenler için böyle çözüyoruz. Görenler görebilir. Peki şimdi şu açı otuz derecedir. Kurduğumuz tabela eşkenar üçgeninde artık B C'nin açıortay, kenar ortay olduğu biliniyor. Burası da K birimdir. Kurduğumuz A B L'de de bir e, ikizkenar yamuktur. Onu da burada görmeye çalışalım. A B L'de ikizkenar yamuktur. E, peki ikizkenar yamukta artık e, köşegenler uzunlukça birbirine eşittir. Bu kez A L köşegenini çizmemiz halinde, hatta ona renk olarak aynı rengi kur-, kurmaya vermeye çalışalım. Ona da kahverengi rengini kurmaya çalışalım. Bu köşegenler uzunlukça hep birbirine eşit. Peki buradan neler görebiliriz, kurabiliriz ona bakalım şimdi. K ile M doğru parçalarının parametrik olarak eşit olduğunu görmeye, göstermeye çalışacağız. Çizimimizi bundan yapıyoruz. Peki şimdi e, diyelim ki bu köşegenlerin işte oluşturduğu iç bölgedeki ikizkenar üçgenlerden artık açı dağılımına teta ile başlamış olsaydık, şuralara teta demiş olsaydık, e, D içerisi toplamda altmış derece olduğu için burası altmış eksi teta gelirdi. Peki burada boyamış olduğum şu üçgen artık ikizkenar üçgendir. Onu kırmızıyla modellemeye çalışıyorum. Bu üçgen bir ikizkenar üçgendir. Bu ikizkenar üçgende açı dağılımına devam etmemiz halinde T B L eşkenar üçgendi. O halde boyamış olduğum kırmızıyla modellediğimiz ikizkenar üçgende taban açılar altmış artı e, teta olacaktır. Dolayısıyla tepe açısı da e, altmış eksi iki teta gelecektir. Peki A açısı toplamda e, altmış olacağından dolayı dolayısıyla B A C açısı da teta gelmelidir. Buradan dikkat edilecek olursa artık biraz önceki eşliği daha net görmüş oluruz. Şimdi burada kimler eştir onu görmeye çalışalım. Kenar açı kenar eşliğinden kenar açı kenar eşliğinden şu üçgenler eştirler. Bunlardan birisi A D A B üçgeni, A D B üçgeni eştir. Ee, diğeri ise e, D A L üçgeni, D A L üçgeni ve yine e, T A C üçgeni, taç üçgeni. Bu üçgenler eş üçgenlerdir. Peki bu üçgenlerde artık e, teta karşıları e, eşit olacaktır. E, işte A L D üçgeninde teta karşısında e, uzunluk M birimdir. Diğerinde ise teta karşısında uzunluk K birimdir. M ile K'nın eşit olduğunu böyle göstermiş olduk. Peki buradan sonra artık sorunun cevabı ortaya çıkmıştır. Biz M'nin madem K birim olduğunu kanıtladığımıza göre büyük eşkenar üçgenin bir kenarını artık üç kat olarak görmüş oluyoruz. Göstermek istediğimiz de şuydu. iki A D işte altı A B'ye üç C D'ye eşittir hükmünü kurmaya, görmeye çalışalım. Peki A D uzunluğuna baktığımızda biz A D'yi ne görüyoruz? A D uzunluğu K cinsinden işte üç K gelmiştir. Peki o zaman şöyle diyelim şimdi. Ee, boş bölgede şurada gösterebiliriz. Açıkça görülüyor ama yine de gösterelim. A D'nin uzunluğu burada üç K gelmiştir. Peki A B'nin uzunluğuna baktığımızda A B uzunluğu buradan bir K gelmiştir. A B uzunluğu M birimdir, yani K birimdir. Ve yine C D uzunluğuna baktığımızda C D uzunluğu da görselde e, C D'ye baktığımızda burası da iki K gelmiştir. Peki bizden şu istenmektedir şimdi. A D'nin katı, o halde burayı iki ile genişletmeliyiz. E, A B'nin altı katı istenmektedir. Bunu altı ile genişletmeliyiz. Ve yine e, C D'nin de üç katı istendiğinden dolayı istenen eşitliği görmüş, göstermiş olduk. Buradaki espri direkt ilk etapta gösterdiğimiz A T C ile D A B üçgenlerin eşitliğini göremeyenler için böyle bir yöntemi seçtik. Umarım anlaşılmıştır.